sıfır altı aralığından reel sayılara bir fonksiyon tanımlamış. Grafikleri var. Şimdi grafik üzerinden limit kavramlarına bakacağız birazcık. Mesela dörde soldan yaklaşmaktan bahsediyor. dördün sol tarafından geliyorum. dörtten küçük değerlerden. dördün solundan geldikçe fonksiyon ikiye gidiyor arkadaşlar. dörde soldan yaklaşırken iki doğru. A şıkkı. C şıkkına bakayım. üçe sağdan yaklaş diyor. üçe sağdan geliyorum. Yani üçe büyük değerlerden geliyorum. Şimdi bak üçe sağdan gelirken ben buradayım ya. Fonksiyon şurada değil mi? üçe sağdan geliyorum, geliyorum, geliyorum. Apsisim çok üçe yaklaşıyor ama ordinatım beşe yaklaşıyor. Yani üçe sağdan giderken ben beşe gidiyorum aslında. C şıkkı yanlış. üçe eğer soldan gelseydim sıfıra gelirdim. Bir tane daha bakalım. Mesela dörde sağdan gel diyor. Apsis dörde sağdan gelirken arkadaşlar bak dörde yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Ordinatım altıya gidiyor değil mi? Doğru. Şuna da bakalım. sıfıra sağdan geliyorum. sıfıra sağdan geldikçe ordinatım ikiye gidiyor. Doğru. üçe sağdan geliyorum. üçe sağdan geldikçe bak üçe sağdan geliyorum, geliyorum, geliyorum. beşe gidiyor. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği.